Geldik. Canlı yayındayız. YouTube'daki canlı yayınımıza bakalım kimler katılacak, kimlere bakacağız. İyi akşamlar Minko, selamlar. Hemen videoya bir like at, sorunu sor. Papatya hemen bir like atıp beğeni at. Hemen de bakalım, sorunu da sor. Ama bir soru hakkınız var. Elvan selamlar. Mehmetcan Çalışkan selamlar. Özlem Hanım merhabalar. Herkesin bir soru sorma hakkı var ama beğeni atmanız şart. Fatoş Hanım selamlar. Tanduver. Güzel yurt. Minko beğeni attın mı? Ya tam da Minko yaşını bilmiyorum ki arkadaş. Temiz duygularla bir insanı sevmek. İki rakamı. İki rakamında istediğini elde eden kadın. Ne zaman olur? 2027. Değil mi? 2027 yılında kadın istediğini elde ediyor. Temiz duygular var. Dostlar lütfen bir like atın ya. Nebahat Hanım, A'da bir değişim var mı? Yeni bir başlangıç yapacağız. Küstüğümüz kişi. O A harfli adam beni seviyor. Burada 2-3 haftaya kadar bir adımı olur. Hadi bakalım ek yerleştirmeye girecek mi kızınız? Bir şey için uğraşıyor, istediğini elde ediyor, sahipleniyor. Kesinlikle evet. İstediği yere gider. Minko ben teşekkür ederim. Like attınız mı? 4 kişi like atmış arkadaş. Papatya, Mesut. Dönüş var ama arkası çok kötü. Yani gelse de bununla sonuna kadar gidemeyiz. Mesut gelir, bir yerde geri gider. Ama gelişi var. Ama gidişi de var. Mehmet Can Çalışkan, sor. Ama yani soru sormanız için bir like atın yeter ya. Başka bir şey istemiyoruz ya dostlar. Evet. Tandöver, sorunu sor.
5. doğum günü hediyesi. Hediye yolladım. Hadi bakalım. Bir adam, duygusal bir bağ, istediğini elde eden bir kadın. Ben de burada kadın istediğini elde etmesi var. Bak kılıcında da taç var, burada da var. Burada adam istediğini elde ediyor. Bir dönüş var ama daha biraz daha vakit var ya. Bir 10 gün, 15 gün en geç adım atar. Sen istediğin noktaya gelirsin Mehmetcan. 7 aydır görüşmüyorsun ya. 7 ay 10 gün sonra görüşürsün deriz. Evet Minko. Şalalala. Şu yukarıda bir tane like tuşu var. Şöyle duran resim. Ona bir tıklayın ya. 5 kişi tıklamış. 5 kişi tıklamış. MyBoard like yapın. Bakalım. Gönülün kalbindeki evlilik var mı? Gönül desteğin içindeki en değerli kart. Kafa karışıklığı var. Bu evlilik ve buna benzer şeyler için güzel bir noktaya doğru gideceğimiz var. Yani ben burada bir evliliğe doğru gideceğini düşünüyorum. Fatoş sorunu sor. Sen bir soru sor. Tandı ver. Taşınacak mı? Bir kadına taşınma var mı? Bence bu ay var. Burada beyaz atlı prens kadın hani bir yerden bir yere gitmesi, bir şeyler elde etmesi var. Bu taşınmaya da işarettir MyWorld. Geri geliyor mu? Hala orada mısın sen ya? Hala orada mısın yani? 10 yıl geçti ya. 10 yıl geçti. Bence gelir. Zor gibi gözüküyor. Küstüğümüz adam koşturarak geliyor, geliyor. Biten ilişkideki adam geliyor. Görüntüsü var. Fatoş hala bir pozitif görüntü var. Like atın da sorunuza bakalım. Renk. İsteyen özelden baktırabilir. Özelden tarot ve yıldızname şeklinde 600 liraya bakıyorum. Bilginiz olsun. Telefonda, WhatsApp'ta. Bir 5 dakika daha burada duracağız. Sonra Instagram'da canlı yayın yapacağız. Hadi bakalım. Elvan. Hep mesajlarım bimleniyor ha. Ama öyle bir soru sordun ki bana dedektif gadget gibi soru soruyorsun. Bilekliği kim aldı? Elise like attın mı Elise? Adın Elif'miş. Sana karşı hisleri var mı bu adamın? Vallahi Elif var ama seninki daha güzel. Onunki seninki gibi değil. Duyguları var ama yeterli ve kalıcı değil. O yüzden bir yerde tıkanır biter gibi duruyor.
Vallahi Mehmetcan, bazen bir kağıda da yazsan, bir vücuduna değse de değmese de bir bez parçası da bazen etkili oluyor. Bazen de olmuyor. Hani o bir kriter, o öyle olacak diye bir kriter yok. Olan da var, olmayan da var o dediğin sistemde. Elvan başka bir şey sor. Halime like at bak, şurada yukarıda like da var. 8 kişi like atmış. Halime bir kupanın içinde balon çıkması. Ekim ayında ben biraz zor. Ama Kasım ayında sana 2-3 tane iş teklifi gelecek de bunlardan istediğini seçeceksin. Gelecek ay senin için daha kısmetli, bereketli. Bizi takip edin dostlar. Takip edin. Tekrardan iş yeri açacak mısın Renk? Bizi takip edin. Yeniden iş yeri açmak için sende Ocak ayı gözüküyor Renk. Ocak ayında bir şeyler olacak gibi gözüküyor. Sevinç, like attın mı? Takip ettin mi beni? Sayımızı biraz arttıralım ya. İstediğim kuruma girecek misin? Bence gireceksin ama daha vakit var. Olur ama geç olur. Ömer Faruk'la evliliğe doğru gidersin. Hemen olmaz ama evlilik olur ama daha zaman var. Halime ben sana söyleyeyim, yazılım işi daha iyi. Eğer o yeteneğin varsa, mezuniyetin varsa orası daha iyi. Çok sıcak arkadaşlar ya. Ekim ayına girdik hala yazın sıcağında uğraşıyoruz ya. Ağustos'ta yaz bitecek, bizde Ekim daha sıcak. Vallahi pencere, kapı açık, gene yatıyoruz, gene sıcak, gene terliyoruz. Bizi takip edin dostlar. Ama 2-3 ay sonra da sayfayı kapatacağız. Komple. Sıfırlayacağız. O zamana kadar bakalım kaç kişi olursa. Ay ay ay. Demek ki canlı yayınımızda 10 kişiden fazla kimse katılmıyor arkadaş. Vallahi işte biz de yanıyoruz. Fatih, vallahi gelmiyorum eskisi gibi ya. Fatoş, geliyorum ama 2 ayda bir, 3 ayda bir Lefkoşa'ya geliyorum. Kıbrıs'a, yani güzel yurta, Girne'ye, Magosa'ya falan gelmiyorum. Eskisi gibi gezmiyorum. Gelsem de kartları falan da yanıma getirmiyorum eskisi gibi. Sıkıntı oluyor, başımız ağrıyor. Ben de diyorum hiç gerek yok.
Elpida, iyiyim. Siz nasılsınız? Geliyorum dostlar.
Kısırlaştırılmış kedinizin tüm ihtiyaçlarını beslenmek mümkün.
Evet, Figen Baltacı selamlar. Figen Hanım, yeni biri var mı diye soruyorsunuz. Geçmişteki büyük sıkıntı sizin canınızı çok sıkmış gibi görünüyor. Yani yeni birinin girmesi için sizde gelecek yıl Mart, Nisan ayı gözüküyor. Hani o zaman kadar ciddi bir hareket gözükmüyor. Var yeni bir olay ama daha vakit var. Ve hayatınıza esmer değil açık tende biri girecek. Elpida sorunu sor.
Alo, yeni bölümüyle Perşembe.
Elvan bir tane soru ya. İkinci soruya gidersek yanarız. Figen Hanım bizi takip ederseniz sevinirim ya. Kanalı takip ederseniz seviniriz. Mücahit. Bir adamın ortaya çıkması. Ve bazı şeyler rayına oturması. Mücahit'te bir geri dönüş var. Bir ortaya çıkış. Bazı şeylerin yavaş yavaş olması ama bu adam iyi niyetli gibi gözükse de kalıcı ve sonuna kadar gidecek potansiyel yok. Gelir gider Elpida. Ama bu adam karşıma ne zaman çıkar dersen 8 veya 10 günlük bir zaman zarfı gözüküyor. İşte Halime Yavuz senin gibi bir soru derseniz o sorular 100 kişi oluyor. Ondan sonra da ben canlı yayın yapasım gelmiyor. Niye azalttım? Herkes her şeyi soruyor. Kendi sevdiğini soruyor, anasını soruyor, bacısını soruyor, kocasını soruyor. İşte ne bileyim hastalığını, sağlığını soruyor. Ben de ondan dolayı azalttım. Çünkü herkes şey gibi, hayrat çeşmesi gibi soruyordu, soruyor. Bir tane sor bitti işte yeter. Fatih Bey açmış size kısa kısa bakıyor. Bizim yorumumuz da %100 kesin doğrudur diye bir kayda da yok. Bizimki yorum. Öyle bak. Bizi takip edin efendim. Kubilay'dan adım gelir mi Tılsım? Kubilay'dan 2 hafta, 1 hafta, 2 haftaya kadar kadın istediğini elde eder. Yıldız, yıldız, kadın yıldızı tutuyor. Bizi takip edin. Lütfen takip edin. Nur, aklına kişi gelecek mi? 10 günlük zaman zarfında bir şeyin sağlam olması ve güzel olması anlamına geliyor.
Öldü mü o Fatoş'tan doğar. Koftan Gusto. Ölmez öylesi. Sevgi beni takip edersen sevinirim. Deniz'in sevgisi, duygu ve düşünceleri nedir? Deniz'in sevgiye karşı. Evlenecek potansiyel de var. Parası, maddi durumu veya bir eksikliği var. Ama buna rağmen sevgisi var. İlerisi de güzel olur. Meryem beni takip et. Nazmi ile Meryem barışacak mı? 6 gün, bir hafta, 10 güne kadar barışırsınız. Çiçek Meksime, eski işine ne zaman döneceğiz diyorsun? Eski işe dönüş var mı? Umarım dönersin ama ben eski işine kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bir yerde biteceğini düşünüyorum. Dostlar özelden baktırabilirsiniz. Zaten benim profilde telefon numaram mevcut. WhatsApp'tan bana yazacaksınız. Tarot ve Yıldıznameye 600 liraya bakıyoruz. Çiçek mevsimi beni takip edersen sevinirim. Hadi bakalım. Onunla ilgili yaptığımız işlemler de var Elfida ama ben kendim yapacağım diyorsan işte bedenen ruhen kendinizi temizlemeniz lazım. Yani birazcık o konuda hani kendinizi sıfırlamanız gerekiyor. Çözüm yolları çok fazla var yani Elfida. Ulaç Şenyet. Bakalım. Ulaç. Ulaç, siz hanımefendi misiniz, beyefendi misiniz? Meryem Arap, takip ediyor musun beni Meryem Arap? Bayan. Sen karşındaki adamın kopacağını ve gideceğini çok korktuğun için çok büyük sıkıntı yaratıyorsun. Aslında. Haksız da değilsin. Ama bence sen sakin kalsan bu evlilik devam eder. Adamla ilgili sıkıntılar var ama bunlar kendi kendine siz ani tepkiler ve refleksler yani göstermezseniz düzelir, daha iyi gider.
Elfi de istediğin zaman yazabilirsin bana WhatsApp'tan. Herkes bana WhatsApp'tan ulaşabilir ama ücret karşılığı baktığımızı söyleyelim. Zaten YouTube'da bizim videolarımızı da izlemişsinizdir. Bizim kanalımıza abone olursanız da seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hadi iyi geceler.